Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Hero Tycoon'daki güncellemeleri göstereceğiz. Arkadaşlar bugün sadece güncellemeleri göstereceğim. Sonra başka bir gün oyununu da çekeceğim. Ee, arkadaşlar ilk güncellemede yanıma silah düştü. İçin hemen göstereyim. Güzel bir silah da geldi. Hemen arkadaşlar silah geldiğinde silaha basıyoruz ve güzel böyle bir yandan tutuşu var. Böyle güzel arkadaşlar, ben sevdim. Diğer güncelleme daha yanda gördüğünüz gibi yumruk var. Yumruğa basıyorsunuz böyle arkadaşlar, böyle basıyorsunuz etrafa böyle güzel tekme yumruk falan atıyor. Arkadaşlar bir güncelleme daha var. Hemen onu da göstereyim size. Az önce kullandığım gibi arkadaşlar böyle koşma e, zıplama tuşunun hemen sol tarafında koşma tuşu var. Koşarken ona basılı tutuyorsunuz. Koşuyor arkadaşlar hızlı bir şekilde. Güzel bir şey arkadaşlar, ben sevdim. Şimdi bir diğer e, güncelleme daha. Parayı alıyorsunuz. Ekranınızın önünden e, artı birkaç şeyler geçiyor. Diğer güncelleme arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi dokun var. Dokunuyorsunuz. Böyle bu drop'tan e, paralar gelmeye başlıyor. Diğer güncelleme arkadaşlar. Hemen parayı alalım. Zıplama tuşu iki kere bastığınızda takla atıyor arkadaşlar. Basılı tuttuğunuzda da atıyor. Bir güncelleme daha var. Hemen adamın beni öldürmesini bekliyorum. Tamam, öldürdüğünde parça ol, parça parça olmuyorsunuz. Direkt sağlam bir şekilde ölüyorsunuz. Arkadaşlar hemen ben birazcık oynayacağım. Hemen bin lira geldi, güzel. Hemen parayı alalım. Arkadaşlar e, maalesef e, mekanı alırken size gösteremedim çünkü flash'ı alacaktım arkadaşlar. Flash da boştu. O yüzden e, flash'ı alırlar diye hemen mekanı aldım. Öyle videoya başladım. Birazcık oynayacağım arkadaşlar. Cancel. Yani şöyle biraz. Hemen arkadaşlar. Tamam. Çok dalmayacağım insanlara arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şöyle alalım dropları falan. Şuradan hemen arkadaşlar e, özellik kahramanların özelliklerinde bir değişiklik var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bakmadım. E, bitirmesi uzun diye arkadaşlar bu Tycoon'ı bakmadım. Hemen biraz oynuyorum arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar. Hemen şuradan biraz para kasalım. Arkadaşlar neyse, bugünlük bu kadar. Size e, Süper Hero Tycoon'daki güncellemeleri gösterdim. Bir dahaki videolarımda falan arkadaşlar bu oyunun e, bu oyunu oynayacağım. Sadece güncellemeleri gösterdim arkadaşlar size. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.